Herkese merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte çıkarma işlemini işleyeceğiz. Videoya geçmeden önce video like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. 3 aklımda 2 çıkarırsak 1. 5 aklımda 1 çıkarırsak 4. 6 aklımda 1 çıkarırsak 5. 8 aklımda 1 çıkarırsak 7. 9 aklımda 1 çıkarırsak 8. 4 aklımda 2 çıkarırsak 2. 7 aklımda 2 çıkarırsak 5. 9 aklımda 2 çıkarırsak 7. 5 aklımda 3 çıkarırsak 2. 3 aklımda 3 çıkarırsak 0. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.